Tatar, Kırım Tatarların yaşadığı Eskişehir'e hoş geldiniz.
Sağ olun.
Bizim gururumuzsun. Sizi gururla takip ediyoruz ve yanınızdayız. Şimdi Rusları en iyi tanıyan Kırım Tatarlar.
Evet.
Ukraynalılar bizim kadar Rusçayı bilmezler. Bizim atalarımız dört yüz yıl, dört yüz yıl, beş yüz yıl işkence çekmişlerdir. Bizim Türkiye'de yaşayan altı milyon, dolaylı yedi milyon Kırım Tatar'ın ne işi vardı bu çorak topraklarda? Niye geldiler buraya? bin yedi yüz seksen bir senesi Rus Osmanlı İmparatorluğu'nun yenilmesinden dolayı zulümden, baskıdan, işkenceden kaçarak o güzelim, bence dünyanın en güzel memleketi olan Kırım'ı bırakarak Romanya üzerinden Türkiye'ye gelmişler. Bizim dedelerimiz asil bir millet, gurur veren bir milletiz. Türkiye'de bunu çok iyi, dünyanın her yerinde çok iyi takdir ediliyor. Yani bizim Kırım Tatarların başına bir şey gelecekse bu bin dokuz yüz kırk dört senesinde yapılan işkence soykırım gibi kalmaz. Bunun cevabı sert olur. Biz Kırım, Türkiye'de bulunan Kırım Tatar teşkilatlarının doksan dokuz faizi Ukrayna topraklarının bütünlüğünü, Ukrayna'nın özgürlüğünü almasını istiyoruz ve Ukrayna'nın dost ülkemizin, müttefik ülkemizin arkasındayız. arkasındayız. Biz Eskişehir'de bulunan dört Kırım Tatar Teşkilatı bu kardeşlerimize bugün Sayın Recep Başkanımız söylediği gibi kampanyamızı açtık. İnşallah bu diğer teşkilatlara da örnek olur. Bugünlerde kardeşlerimize, soydaşlarımıza, akrabalarımıza sahip çıkmak zorundayız.
Sağ olun.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ olun. Sağ.